Efendim merhaba. Çok şu an e, şaşkın vaziyetteyim. Evet. E, şaşkınlığımın sebebi. Hani ben e, bunca yıldır efendim diyetlerle hemhalim. Birçok diyet yaptım. Ve hepsinden de sonuç aldım. Yani şurayı kesince zaten zayıflıyorsunuz. Herhangi başka rahatsızlığınız yoksa. O konuda netiz zaten. Hani ne yaparsanız yapın zayıflarsınız. Ama sağlıklı ama sağlıksız zayıflarsınız. Şimdi bu resmen yani bir çığır açmış ya. Buradaki diyetisyen hanım Feride. Feride Hanım bir çığır açmış yani. Hakikaten. Bana bu kitabı işte Yasaksız Diyet diye bir arkadaşım önermişti ve söylerken ya Yeliz çok yediriyor. Hani belki işte sana göre olabilir. Baya baya yediriyor. Şimdi ben bunu dinlerken hep böyle şey diyorum. Arka planda bir küçümseyiş var, tamam mı? Hadi canım. Diyorum ki böyle içimden o ona göre öyle yediriyordur. Hani kafada bu var. Yani beş kilo fazlası olan bir arkadaşım bu. Hatta fazlası yok da ona göre var. Yani vermek istiyor beş altı kilo. Bence maşallah gayet iyi. Hani bir salata yok ama e, tabii ona göre fazlalık o. Tabii ki anlıyorum bu arada. Hani beş altı kilo fazlası olan insanları elbette anlıyorum. O da e, bir rahatsızlık oluşturur. Yani şimdi morbid obez olunca ben e, bu, bu tarz bir şeye girmiyorum. Yani falan beş altı kilo diyor ya kalk git lan falan olmuyorum yani hani. <laughs> Anlayışla karşılamak lazım. Çünkü e, ya böyle yani bu kilo olayı böyle. Hani siz e, elli beş kiloda kendinizi çok fit, çok iyi hissediyorsunuzdur ama altmış kilosunuzdur ve beş kilo vermek istiyorsunuzdur. Yani hani ben bunu anlıyorum. Burada bir sıkıntı yok. Fakat burada yani o arkadaşım söyledi bana işte bu konuya da değinmek istedim ben. Hani morbid obez olursun, obez olursun ve karşındaki kişi sadece bileyim on kilo fazlası vardır. Taş çatlası on beş kilo fazlası vardır. Ve sen buna işte ya sus ulan ya Allah Allah ne konuşuyorsun sen? Benim karşımda benim o kadar kilo fazlam varken sen kim sen he falan demiyorsun tabii ki. Yani yanlış bu. Burada gördüğüm şey hakikaten evet gerçekten yediriyormuş efendim. E, zaten hani o arkadaşıma inandım ben de. Yani arka planda küçümseyiş şöyle. Kendine göredir o. Yani şimdi Yeliz'in yedikleri yani <laughs> Yeliz'e göre değildir. Yani Yeliz'e göre çok yedirmiyordur diye düşünüyordum ben. Fakat e, burada bu kitapta baya baya da çok güzel bilgiler var e, efendim. Gerçekten bu kitabı da öneririm ayrıca. Başka bir kitabın da yayınını yapmıştım ben. Yerli Diyet. E, Doktor Mustafa Yoğun'un kitabını da yayın yapmıştım yakın zamanlarda. Öyle denk geldi. Bu kitabı da almak istedim. E, yani hakikaten öyleymiş. <laughs> Yani şimdi yirmi bir günlük bir menü var burada. Bir de çalışanlar için yedi günlük bir menü var ayrıca.
<laughs> Yani beni şaşırtan şey şu. Baklava var ya. <laughs> Baklava kırmızı çizgi. <laughs> Yani baklava var, künefe var, sütlü tatlı var. Yediriyor bunları. Yanlış anlaşılmasın ha. Yani bunu bir ödül olarak vermiyor. Hani bu senin ara öğünün, bu senin hakkın diyor yani. Ara öğün. Ve üç ana öğüne ayırmış. Sabah kahvaltınız, saatleri yazmış. Bayağı bir disipline bir şekilde yani saat mevzusu. Hani e, ara öğünleri istersen yapmıyorsun. Yani istemiyorsan yapma. Doyduysan yapma. Yani kendin bilirsin diyor. Ve hakikaten bir çığır bu ya. O kadar diyet yaptım. Hepsinde de yasaklı olan şeyler hakikaten adı gibiymiş, yasaksızmış yani. Hakikaten. E, tabii ki elbette sınırlı. Yani şimdi e, varıp da e, yarım kilo baklava vermiyor sana. Yani iki üç dilim baklava veriyor. Yani o beş olay değilmiş ya. Neyse. Neyse. <laughs> Beş anlaşalım ya Feride Hanım. Şimdi Feride Hanım'a denk gelirim bu video bilmiyorum ama hadi el sıkışalım. Beş yap sen baklavayı. Hani e, benim gibi morbid obez, obez ya da morbid obez düzeyindeki insanlar için diyorum ben. Yani onun için öyle şey yaparsınız. <laughs> Şu var mesela künefe. Bir porsiyon künefe. Bir porsiyon künefe ne demek? Hani böyle çatalla bıçakla kesip böyle bir üçgen azıcık bir bir lokma künefe demiyor sana ya da iki üç lokma demiyor. Bir porsiyon diyor. Dolu dolu. Wow. Ve yanlarında tabii süt var. Süt ürünleri. Onun önemine dair de bahsetmiş. E, bilimsel açıdan da. Ekmeğiyle beraber bir porsiyon tavuk şiş diyor mesela. Bayılırım. Kebap zaten. Kebap diyor. Adana kebap diyor. Bir porsiyon. Allah'ım ya, porsiyon olarak hani bu ekmeğiyle falan geliyor ya. Öyle diyor. Ekmeksiz değil yani. Porsiyonuyla yiyeceksin işte. Salata ayran yanında o şekilde veriyor. Genel itibariyle hani. Ya da işte et yemekleri için soda veriyor yanına filan. Ee, onların da bilimsel gerekçelerini falan filan yazmış. Yani e, hakikaten e, bu bir çığır. Ben bu şaşkınlıkla okudum zaten. Nasıl ya dedim. Oo, nasıl olabilir bunlar diyette? Hiçbir zaman böyle bir liste görmedim ben. Yani bu <laughs> ya neler neler var. Uygulanabilir. Hakikaten uygulanabilir. Ee, ve hayatı da düzene sokabilir. Yeme düzeninizi düzene sokabilir. E, fakat hani ben uzun yıllardır zaten işte dokuzda sekiz dokuz otuz arası kahvaltı diyor. E, ben uzun yıllardır o saatlerde kahvaltı yapıyorum genelde. E, çok nadir kahvaltı ettiğim oluyor o saatlerde. Ya, sabah erken kalkıyorum ama hani yemek istemiyorum. Yani bir Türk kahvesi içiyorum falan o şekilde. Sonra böyle ne bileyim on olur. on da ederim mesela. on on bir. Genelde on bir gibi oluyor. Bazen on ikiye sarkıyor falan. Oluyor yani öyle. Bana çok yatkın değil bu diyet sistemi o açıdan. Yani bir de ben şunu sevmiyorum. Yani sonuç itibariyle yasaksız mı? Kesinlikle yasaksız. Net yasaksız. Adı gibi hakikaten yasaksız. Fakat elbette sınırlı.
Yani yasaksız diye böyle. E, tabii ki sınırlamış. Elbette. Yani bir bilimsel çerçevede bunları sınırlamış. Yediğin şeyleri sınırlamış. Hani o menüleri boş beleş öyle oluşturmamış. Hakikaten güzel bir çalışma olmuş yani. <laughs> Nasıl ya? Nasıl olabilir yani? Bir <laughs> baklava veren bir diyetisyen ya. Nasıl bir şey değil yani bu. Sen iki haftadır çok güzel uyuyorsun ya. Maşallah bak ne güzel. Tatlı da yemiyorsun. Tuz, tuz da kestik. Ağzının tadı kalmadı ya <laughs> senin ama maşallah uydun. Hadi sana o yüzden bir de baklava hediye. Al bakalım. Değil. Bak ödül değil. Öğünde vermiş bunu. Her hafta olması lazım. Böyle tatlı şeyler her hafta var. Sütlü falan var. Her gün her gün değil tabii ki. Bu arada elbette sınırlı bakın. Kesinlikle bir sınırı var. Kesinlikle. Zaten sınır olması nasıl vereceksin kilo yani? Elbette bir sınır olması gerekiyor. Ee, bir kural olması gerekiyor. Dolayısıyla evet adı gibiymiş. Hakikaten de okuyunca görmüş oldum. Kitabın sonuna doğru bir tabakta, kasede ne kadar yememiz gerektiğini de söylemiş. Yani e, o açıdan bir sınır var. Tabii ki sınır olmalıydı bu arada. Kitabı alın bakın. Yani bakın diyet listesine bakın. Göreceksiniz o zaman hakikaten. Mevcut sistemde diyetisyenlerin e, şaşıracağı bir liste bu. Hani e çünkü kalori kısıtlaması yapıyorlar. Ondan sonra e, ne bileyim birçok şeyi yedirmiyorlar. Uzun süre yiyemiyorsunuz bunları. Yani e, o açıdan hakikaten bir çığır açılmış bu kitapla beraber. Diyorum bir çığır açmış kendisi. E, diyet namına. Gözleriniz böyle fal taşı gibi açılacak. Ne? Nasıl ya diyeceksiniz hani o al. Bu nasıl olabilir? Bir diyet listesinde bunlar nasıl olabilir? Aman yarabbi falan yapacaksınız yani. Efendim e, böyle.